Ah, bugün moraller çok iyi. Etrafta insanın neşesine neşe katacak o kadar çok şey var ki.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ama düdüğün sesini duyduk.
Fiziksel açıdan baskın bir savunmacı olan Frank Rijkaard
Vinicius Junior. Of, direğe takılıyor. Tam ortaya. Darren Fletcher. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup döndü. İşte şu! Top ağlarda!
artık şaşırmamaya başladı.
Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kim
Şut deniyor. Kritik başarıyor.
Başarıyor.
Galatasaray tekrar deneyebilir. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Çok önemli bir müdahale. Van Dijk topu uzaklaştırmayı başarıyor. Güzel okudu. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Ve vurdu. Etkili.
Ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu. İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise 3.
Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Ve uzaklaştırdı.
Topu
Sol kanattan güçlü bir hücum. İlerleyecek bir yol buldu. Fırsata dönüşebilir. Bakalım ilk kim yetişecek? Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Çok güzel gördü. Büyük şans. Ve top kontrolünü değerlendirebilir. Daha iyi. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Daha iyi paslar gördük. Ferdi Kadıoğlu. Aradan güzel bir pas geldi. İlerliyor. Müthiş kafa. Mükemmel. Tepki vermekte hiç geç.
Kısa oynamayı seçtiler. Ani bir kontratak şansı. Pas isabetsiz. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Ve şut! Del Nero! İnanılmaz bir gol bu! İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Karşına geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Geri ortaya yolladı. De Bruyne. Phil Foden topa sahip. Harika bir pas. Ve pasa müdahale geldi. Evet, şimdi Cruyff.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Yaratıcı bir pas deniyor. Kubo. Dumfries içeri sürmeyi deneyebilir. Topu uzaklaştırmak için orada. Uzaklardan deniyor. Vururken aklında bir hamle. Güzel bir pas geldi. Mükemmel düşündü.
Two added minutes has been indicated.
Cannavaro kayarak müdahale ediyor. Tekrar deneme şansı doğdu. Buraya kadar maç.